Geçirdiği ani rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden Doğu Akdeniz Üniversitesi Fen ve Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü öğretim görevlisi Doçent Doktor Arif Akkeleş, DAÜ Fen ve Edebiyat Fakültesi önünde düzenlenen tören ile sonsuzluğa uğurlandı. Düzenlenen törene DAÜ Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkanı Doktor Erdal Özcenk, DAÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç, DAÜ VYK üyeleri, rektör yardımcıları, dekanlar, bölüm başkanları, öğretim üyeleri ile Doçent Doktor Akkeleş'in ailesi, yakınları, öğrencileri ve tüm sevenleri katıldı. Doçent Doktor Arif Akkeleş tören alanından alkışlar eşliğinde uğurlandı.